Herkese merhaba. Çıtır çıtır bir pide tarifiyle karşınızdayım. bir kilogram elenmiş unum var. yirmi beş gram yaş mayamı şöyle ufaltarak unun içine ekliyorum. Üzerine de bir yemek kaşığı toz şekerimi ekliyorum. Şöyle iyice küçültüyorum. yedi yüz elli mililitre ılık suyum var. Bir miktar suyu mayanın üzerine ekledim. Şöyle biraz karıştırıyorum. Bir yemek kaşığı tuzumu da unun üzerine ekledim. Ve şimdi hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Siz benim yaptığım gibi yapmayın. Suyunu bir defada üzerine boşaltmayın. Suyu azar azar ilave edin. Hamurun kıvamını ayarlayın. Hamurum çok yumuşak olduğu için üzerine iki tepeleme yemek kaşığı un daha ilave ediyorum. Sonradan un ilavesi yapmak istemiyorsanız suyunu kontrollü bir şekilde ekleyin. Şimdi hamurun üzerini kapatıp mayalandırmaya bırakıyorum. Hamurun kıvamını görüyorsunuz. Çok sert bir hamur değil. Şimdi hamurumu bezelere ayırıyorum. Hamurumu fırında mayalandırdım. Fırınımı kırk derecede açtım. Isındıktan sonra fırını kapattım. Üstü kapalı hamuru fırına koydum. Yaklaşık yarım saatte hamurum mayalandı. Şimdi bezelerin üzerine örtüp yaklaşık on beş yirmi dakika bu şekilde mayalandırıyorum. Fırın tepsisine mısır unu serpiyorum biraz. Fırın tepsisini aldıktan sonra üzerine streç çekip bu şekilde bir on beş yirmi dakika kadar mayalandıracağım. iki tane yumurta sarısına iki yemek kaşığı sütümü ekliyorum. Bunları bir güzel çırpıyorum. bir yemek kaşığı çörek otu, bir yemek kaşığı susamı karıştırdım. Şöyle parmaklarımla bastırırken aynı zamanda kenara doğru da çekiyorum. Öncesinde hamuru kendime doğru çekiyorum. Sonra sağa sola doğru çekiştiriyorum.
Kendime doğru çekip hamuru açıyorum biraz. Bu şekilde. Sonra tepsiyi çevirdim. Aynı işlemi tekrar ediyorum. Kenarlara doğru hamuru çekiyorum. Üzerine çörek otu susam karışımından biraz serpiyorum. Bunu biraz farklı yapıyorum. Kenarlara doğru yapışmasın diye biraz mısır unu serpiyorum. Üstüne direkt yumurta sarısı sürdüğüm zaman kenarlarına akıyor, tepsiye yapışıyor ve sağa sola doğru rahat açılmıyor. Yapıştığı için. Bu defa sadece parmak uçlarımı buluyorum yumurta karışımına. Kendime doğru çekiştiriyorum hamuru. Bu şekilde sağa sola doğru da açıyorum. Fırın kağıdı kullanmadan da yapabilirsiniz. Bol mısır unu tepsiye serpip o şekilde de açabilirsiniz. Bolca serptiğiniz zaman yapışmıyor, daha rahat açılıyor sağa sola doğru. İstediğiniz büyüklükte yapabiliyorsunuz. Bu şekilde yumurta süt karışımı yağlı kağıda geldiği için yapışıyor, rahat açılmıyor sağa sola doğru. Bu arada fırınımı açtım. iki yüz iki yüz elli derece arası sıcak fırına vereceğim pidelerimi. Yumurtalı olmayan yerlerine de yumurta sürüyorum. Sonra çörek otu susam karışımından serpip fırına veriyorum.
Hamur balon gibi şişmesin diye çatalla birkaç yerden delikler açıyorum. Fırından çıkar çıkmaz çıtır çıtır oluyor. İşte yumuşak istiyorsanız üzerine örtüp bekletebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, kendinize iyi bakın.